Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu dersimizde sektör analizini inceleyeceğiz. Sektör analizi temel analizin ikinci aşamasıdır. Biz birinci aşamada bir ülke için ekonomi analizinde nelere dikkat etmemiz gerekir bunları inceledik ve faaliyet gösterilen ülkedeki ekonomik durumun hisse senedi yatırımı için uygun olduğuna karar verdik. Bundan sonra hangi sektörün ya da hangi sektörlerin yatırım için daha karlı, daha az riskli olduğuna karar vermemiz gerekecektir. İşte bu yüzden biz zaten sektör analizini gerçekleştiriyoruz. Buradaki temel amacımız bizim hangi sektörler daha karlı olur, hangi sektörler daha az riskli bize kazanç sağlar, bunları tespit etmek. Peki biz sürekli sektör diyoruz. Bu sektör nedir? Şimdi sektör dediğimiz olay şu. Benzer teknolojiler kullanan, benzer ürünleri maliyet olarak girdi alan ve piyasaya benzer ürünler sunan ve benzer tüketici gruplarına hitap eden ticari alanlardır arkadaşlar. İşte örnek vermek gerekirse inşaat sektörü, savunma sanayi, yazılım, bilişim şeklinde bu tarz örnekler verebiliriz. Peki bu sektörler ile ülke ekonomisi arasında bir bağlantı var mıdır? Evet vardır. Normalde sektörlerin büyük bir çoğunluğu ülke ekonomisiyle paralel yönde ilerlerler. Yani eğer ülke ekonomisi gelişiyorsa çoğu sektörde gelişir. Ülke ekonomisi durgunluğa girişirse, bir darboğaza girerse o zaman çoğu sektörde bir darboğaza girecektir. Ama bazı sektörler vardır ki bunlar ülke ekonomisinden bağımsız yönde ya da bağımsız bir hızda ilerliyor olabilir. Yani ekonomi durgunluk halindeyken bazı sektörler büyüme gösteriyor olabilir ya da tam tersi. Genel ekonomi canlılık gösteriyorken bazı sektörler durgunluk gösterebilir. Peki hangi sektörler bu ekonomik dalgalanmalardan en az etkilenir? Elektronik, yazılım, bilgisayar, savunma, gıda ve ilaç endüstrileri. Belki başka sektörlerde eklenebilir. Şu an aklıma gelen bunlardı. Büyük bir çoğunluğu zaten bunlar. Bunlar ülkenin ekonomisinden, ekonomik dalgalanmalarından en az etkilenen sektörlerdir. Ama kimi sektörler var ki bunlar da ekonomik dalgalanmalardan ilk olarak etkilenir ve bu dalgalanmayı çok net bir şekilde hisseder. Bunlar inşaat sektörü, otomotiv sektörü ve tekstil sektörü. Tabii bakın şimdi inşaat sektörü diyoruz. Bunlar hem inşaatı yapan sektörler, yani inşaat müteahhitlik sektörleri, hem de bu ürünleri üreten, yani inşaat sektöründe kullanılan ürünleri üreten firmalar da inşaat sektörüne dahil olmaktadır. Mesela otomotiv, tabii ki otomotivi yapan, yani otomobil yapan bir sektördür. Bir de bunun alt parçalarını üreten, belki teknik servisler dahi buna dahil edilebilir. Bunlar da aslında aynı çatı altında, aynı sektör altında düşünülmelidir. Dolayısıyla işte inşaat, otomotiv, tekstil, hatta demir çelik, buraya yazmayı unutmuşum. Demir çelik sektörü de ekonomik dalgalanmalardan oldukça hızlı bir şekilde etkilenir. İlk etkilenen sektörlerden bir tanesidir.
Biz sektör seçiminde ekonomik dalgalanmalardan etkilenme oranlarına bakıyoruz. Bunun yanına başka nelere bakıyoruz? Mesela bir savaş tehdidi olduğu zaman hangi sektörler daha çok prim yapar? Mesela savunma sanayi daha çok primlenebilir. Hangi sektörler daha az etkilenir ya da daha çok etkilenir? Bunları incelememiz gerek. Ya da bir özelleştirme durumu olduğu zaman, herhangi bir sektör özelleşme geldiği zaman o sektör için iyi mi olur, kötü mü olur? Bunları yakından bir incelememiz gerekecektir. Bir diğer dikkat edilmesi gereken konu ise şu an ekranda grafiğinde gördüğünüz endüstri hayat eğrisidir. Bu da bizim için oldukça önemlidir. Çünkü sonuçta bir sektör yani dünyanın en başından günümüze kadar olan şeyler değil. Yeni sektörler ortaya çıkıyor ve bu sektörlerin belli bir hayat eğrisi var, bir yaşam eğrisi var. Bunlar bizim için oldukça önemlidir. Sektörlerde tıpkı canlılar gibi bir doğma, bir başlangıç dönemi vardır. Büyüme evresi vardır, bir gelişme evresi vardır. Sonra da artık yaşlanma, düşüş ve kimi sektörler içinde ölüm sektörleri vardır ki yani ölme dediğimiz tamamen yok olma değil tabii ki ama artık büyük bir etkinliğini, yetkinliğini kaybetme olarak düşünebiliriz. Endüstri hayat eğrisinde de 4 ana bölüm vardır, 4 ana aşama vardır. Bunlardan ilki başlangıç dönemidir. Bu dönemde sektörün ortaya çıktığı, yapılandığı bir dönem olarak bunu tanımlayabiliriz. Bu dönemde büyüme ve gelişme hızı ekonominin ve diğer sektörlerin büyüme hızına göre daha fazladır. Çünkü pazar alanına, yani piyasaya yeni girmiş bir sektör diğer sektörlere göre daha hızlı büyür, daha hızlı gelişir, daha fazla satış elde eder. Sonra ikinci aşama başlar. Bu da büyüme dönemidir. İstikrarlı olarak büyümenin devam ettiği ve yatırımların tamamlandığı bir bölümdür büyüme dönemi de. Üçüncü dönem ise olgunluk dönemi. Artık büyüme oranı ekonominin ve diğer sektörlerin büyüme oranlarına yaklaşmaya başlar. Yani diğer sektörlerden daha hızlı büyüyen bir sektördü ama artık onlar gibi ekonomi büyüme oranlarıyla yaklaşık bir şekilde büyüme gösterir. Belki daha hızlı büyüyebilir ama en azından büyüme hızında bir düşüş yaşanması söz konusudur olgunluk döneminde. Son dönem ise düşüş dönemi, gerileme dönemi olarak da isimlendirebiliriz. Bu dönemde sektörün satışlarında azalmalar yaşanır. Dolayısıyla yatırımlar azalır, karlılıklar azalır, iş hacminde daralmalar yaşanır. Dolayısıyla bu tür olumsuz durumlardan dolayı kapanan şirketler, kapanan kuruluşlar olabilir ya da bir kuruluş sektör değiştirmek zorunda kalabilir. Yani bu tarz olaylar yaşanabilir düşüş döneminde. Peki şimdi bu bizim için neden önemli? Biz burada nelere dikkat etmemiz gerekir?
İlk olarak sektör bu hayat eğrisinin hangi aşamasında? Şimdi diyelim ki başlangıç döneminde olsun. Yani biz başlangıç dönemindeki bir sektöre bir yatırım yaptık, bir firmaya orada yatırım yaptık. Ama burada ne kadar kazanacağız? Şimdi şöyle bir durum vardır. Başlangıç dönemindeki şirketler evet daha fazla satış elde eder ama kazandığı paraları yatırımlara yönelik harcarlar. Yani işi büyütmek için yatırım yaparlar. Dolayısıyla bu tür şirketlerden kar alma oranımız bizim oldukça düşüktür. Ya da olgunluk ve düşüş dönemi için düşünelim. Burada da artık yatırımlar tamam yapıldı bu zamana kadar ama sektörel bazda bir satış düşüklüğü yaşandığı için şirketlerin karlılığı düşecektir. Bu da kar paylarına, temettülerine ve hisse senedi fiyatlarında azalmalara neden olacaktır. Bunlar bizim için önemli şeylerdir. Peki genel olarak sektör analizini gerçekleştirirken nelere dikkat edeceğiz? Dikkat etmemiz gereken 5 tane ana madde vardır. Şimdi bunları sırayla inceleyelim. Birincisi geçmiş dönemlerdeki satış hasılatları ve karlar. Sonuçta bir sektörün satışı ne kadar fazla olursa, ki sektör diyorum, firma olarak bahsetmiyorum arkadaşlar. Bir sektörün satışı ne kadar fazla olursa o kadar fazla kar elde edecektir. Bu kar oranları gitgide eğer yükseliyorsa, yani yıldan yıla ya da dönemden döneme satışları yükseliyorsa, karları yükseliyorsa piyasanın bu sektöre olan talebinin arttığını bize gösterir. Bu da aslında hem bize endüstrinin hayat eğrisinde hangi konumda olduğunu bize gösterir, hem de sektörün büyüdüğünü mü, durağanlaştığını mı yoksa bir düşüş dönemine mi girdiğini, bunlar hakkında bize bilgi verecektir. Nedir bu? Geçmiş dönemlerdeki satış hasılatları. Burada önemli olan kısım şu. Satışlar dönem geçtikçe artıyor mu? Yani karlar satış, özür dilerim. Dönem geçtikçe, dönemler ilerledikçe satışlar artıyor mu, karlar artıyor mu? Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ikinci madde ise süreklilik. O ilgili sektörün ürünlerine talep sürekli olmalıdır. Yani yılın belli bir dönemi ya da işte her 10 yılın belli bir döneminde bir talep olup diğer dönemlerde olmuyorsa o sektör aslında sıkıntılı bir sektördür. Dolayısıyla düzenli olarak o sektöre talebin artması gerekir. Bir de şöyle bir durum vardır. İlgili ürünü ya da ilgili hizmeti başka sektörler kolayca üretememelidir. Mesela şöyle söyleyelim, bir sağlık sektörünü düşünelim, medikal cihazları düşünelim. Sonuçta bu medikal cihazlar evet elektronik cihazlardır. Burada önemli olan şu, medikal cihazlardaki, medikal sektörde herhangi bir sıkıntı olduğu zaman elektronik ya da elektrik sektörü bu azalmayı ya da bu sıkıntıyı kolayca giderebilirim. Eğer kolayca giderebilirse medikal sektörü birazcık daha az güvenilir olarak düşünülür. Çünkü diğer sektörlerden bağımsız olması o sektörün daha kuvvetli, daha güçlü bir sektör olduğunu bize gösterir. Üçüncü madde rekabet koşulları. Bu da şu demektir. İlgili sektöre yeni giriş yapan bir firma ne kadar dayanabilir? Bunu birazcık daha açalım. Şimdi yeni bir firma ilgili sektöre yeni bir giriş yapıyor. Ama o piyasanın öncü şirketleri vardır. Bu öncü şirketler yeni firmaya karşı nasıl tepki veriyorlar? Yani o şirketler yeni firmaların piyasaya girişini engelleyici yöntemlere başvuruyor mu? Mesela ne yapabilir? Ürün çeşidini arttırabilir, maliyeti düşürebilir. Şöyle örnek verelim. Yani eskiden bakkallar daha fazlaydı hatırlarsanız. Ama artık her mahalle, neredeyse her sokağa marketler açılıyor. Zincir marketler açılıyor. Şimdi bu zincir marketlerdeki ürünler bakkaldaki fiyatlara göre daha uygun. Dolayısıyla insanlar, yani müşteriler bakkaldan ziyade süpermarketleri ya da o zincir marketleri tercih ediyorlar. Bu bakkal piyasasını, yani bu doğru bir örnek olmayabilir ama en azından bu rekabet koşullarındaki madde için aklınızda kalabilecek bir örnek olarak düşünüyorum. Ya da işte o süpermarketler ürün çeşidini arttırabilir. Şimdi insanların birçok ihtiyacı var ve her ihtiyacını bir bakkalda bulamayabilir. Dolayısıyla farklı yerlere ayrı ayrı gitmektense tek bir markete gidip bütün ürünleri daha uygun fiyata tek bir yerden almak insanlara tercih sebebi olacaktır. Bu yüzden bu bakkallar bu rekabete daha az bir güçle dayanabilmektedir. Bu yüzden bizim de ilgilendiğimiz sektörlerdeki rekabet koşullarına mutlaka dikkat etmemiz gerekir. Dördüncü madde iş gücü durumu. Şimdi iş gücü aslında buradaki 5 maddenin en önemlisi diyebiliriz. Çünkü iş gücü dediğimiz olay, yani istihdam dediğimiz olay bir üretimin en önemli alanıdır. Eğer ki bir üretimde, bir sektörde, iş gücünde, istihdamda bir sorun olursa o sektörün başarılı olması mümkün değildir. Eğer ki o sektörün istihdamı az diyelim, yani işsizliği fazla. Bu tip durumlarda üretimin az olduğu insanın aklına gelecektir. Üretim azsa satış azdır, satış azsa kar azdır. O zaman para, yani benim bir gelir elde etmem yatırımcı olarak oldukça zordur. Bir de iş gücünün şöyle bir durumu vardır. Sonuçta farklı sektörler var. Mesela demir çelik sektörü dedik, yazılım sektörü dedik. Bu sektörlerdeki iş gücü yoğunluğu nasıl? Yani çalışanların yoğunlukları nasıl? Bu bir Bedenen de olabilir, bir daha çok zihinsel bir yorulma da olabilir. Önemli olan burada iş gücü yoğunluğudur. Eğer ki iş gücü yoğunluğu fazlaysa o sektörde bir grev gibi bir durum, iş bırakma eylemi şeklinde durumlar yaşanabilir. Bu da o sektörü olumsuz etkileyen durumlardan bir tanesidir. Son maddemiz ise hükümet politikaları. Fazla siyasi tabii ki bu eğitimde siyasi düşünceler vesaire tabii ki konuşmayacağız ama sonuçta ekonominin bir etmeni de hükümet politikalarıdır. Bu durum sektörleri de etkileyecektir. Şimdi her ülkenin başına farklı düşüncelerden, farklı yapılardan hükümetler gelir, partiler gelir, koalisyonlar gelir ve bunların hepsi de kendi fikirleri doğrultusunda bazı sektörleri daha çok önemser. Bunu yani mutlaka yaşamışızdır geçmiş dönemlerde de, şimdiki dönemlerde de. Bu tip durumlarda önemsenen sektörün daha fazla gelişmesini bekleriz ki öyle olur. Ama burada bizim şöyle bir dikkat etmemiz gereken nokta var. O sektörün yaşam eğrisinde olgunluk dönemine ve düşüş dönemine girmemesi gerekir. Yani ilgili sektörün gerileme dönemine girmemesi gerekir. Şöyle bir örnek verelim. Son yaklaşık 10-15 yıldır inşaat sektörü bir hayli gelişmekteydi. Fakat son dönemlerde birazcık durağanlaştı. Yani belki olgunluk dönemine girmiş olabilir, düşüş dönemine girmiş olabilir. Ama sonuçta belli bir büyüme geliştirdi, olgunluğa geçiş yaşadı. Güzel bir satışlar, karlar elde edildi. Şu an ise durağanlaştı. Bu sonra belki birazcık toparlayabilir ama belki de olgunluk dönemine, düşüş dönemine, gerileme dönemine girmiş olabilir. Tabii bu hükümetlerin de elinde olan bir durumdur. Çünkü hükümet istediği sektöre farklı yöntemlerle farklı kolaylıklar sağlayabilir. Mesela vergi kolaylığı sağlayabilir, gümrük muafiyeti sağlayabilir, iç ve dış rekabetlere karşı koruyucu önlemler alabilir. Bu tip durumlar ilgili sektörleri olumlu ya da olumsuz yönde etkileyecektir. Ama tabii şu an örnek verdiğimiz işte gümrük muafiyeti ya da rekabete karşı koruyucu önlemler, vergi kolaylığı, bunlar olumlu etkileyen durumlardır. Bunlar o sektörün gelişimini hızlandıran durumlardır. Temel olarak sektör analizine nelere dikkat etmemiz gerektiğini bahsettik. Şimdi aklınıza şöyle bir soru olabilir. Biz bu verileri nereden bulacağız? Şimdi bunları sağlayan ücretli, ücretsiz bazı yapılar var. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Burada önemli olan şey nelere bakmanız gerektiğini bilmeniz. Sonrasında bunu uygulama kısmında zaten incelemeye çalışacağız. Yani işte geçmiş dönemdeki satışları inceleyeceğiz. Sürekliliği inceleyeceğiz. Bu iş gücü durumlarını inceleyeceğiz. Bunlar birazcık da tabii ki sizin genel olarak ekonomiyi ne kadar takip ettiğinizle alakalı bir durumdur. Sonuçta tamam, siz belki bu eğitim setiyle yeni yeni finans üzerine kendinizi geliştirmeye başlıyor olabilirsiniz. Yeni yeni yatırım yapmaya başlıyor olabilirsiniz. Ama sonuçta bu eğitim size bir temel oluşturacaktır. Mesela işte hükümet politikaları şeklinde bir madde söyledik. Şimdi bir hükümet atıyorum 10 yıldır bir ülkeyi yönetiyor. Siz bu eğitim setiyle yeni tanıştınız. Ben o 10 yıllık hükümet politikalarını burada anlatmam mümkün değil. Dolayısıyla sizin bazı politik bilgilere, bazı ekonomik ve finans bilgilerine sahip olmanız gerekir. Bunu zaten haberlerden, gazetelerden, televizyonlardan öğreniyoruz, takip ediyoruz. Eğer ki bu alanlarda kendinizi zayıf görüyorsanız, yani şu an hükümetin durumlarını bilemiyorsanız ya da hangi sektörlerdeki iş ve istihdam durumunu bilemiyorsanız bundan sonra takip etmeye başlamanız gerekecektir. Çünkü yani şu an mesela ben size işte hangi sektörde ne kadar istihdam açığı var, ne kadar iş gücü açığı var, bunları size gösterecek değilim ya da gösteremem zaten. Bunları siz internetten de araştırabilirsiniz ya da bundan sonra daha yakından da takip edebilirsiniz bu tip haberleri, bu tip olayları. Hani böylece bazı şeyler tam olarak oturacaktır. Yani bu eğitim aslında size genel bir mantalite, genel bir düşünme tarzı aşılayacaktır. En azından nelere dikkat etmeniz gerektiğini artık biliyor olacaksınız. Siz bu 5 maddeyi biliyorsunuz. Artık işte rekabet koşullarını vesaireyi incelediniz ya da inceleyeceğinizi biliyorsunuz. Bundan sonraki yatırım hayatınızda bu maddeleri daha yakından takip etmeniz gerektiğini bilmiş olacaksınız. Bu derste burada bitirebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.